Görüyoruz ki Dünya'da sıcaklık artıyor. Ama aynı zamanda Mars'ta da sıcaklık yükseliyor, örneğin. Bu demek oluyor ki, güneş sistemimizde insan kaynaklı olmayan başka şeyler de mevcut durumda bulunuyor. Şu anda başka bir şey oluyor. Sonuç olarak daha fazla buz eriyebilir ve bu da daha güçlü sel felaketlerine yol açabilir. Ve önümüzdeki yıllarda birçok sahil şehri büyük bir felakete uğrayabilir.
Çok önemli birçok noktaya değindiniz. Ayrıca fark ettik ki iklim değişiyor. Isınma Dünya ve Mars'ta değil, diğer gezegenlerde de olur. Yani bir şeyler güneş sistemimizin gezegenlerine etki eder. Bilim insanları bunun muhtemelen bir tür dış uzay radyasyonu olduğunu düşünüyor. Bu, dünyamızın çekirdeğini etkiledi, çekirdek kaydı ve şimdi magma yükseliyor. Bugün buzulların aslında alttan yukarıya doğru eridiğini fark ettik. Bunu görüyoruz ve Google'da bulabileceğiniz bir araştırma var ki, buzulların altında şu anda nehirler akıyor. Buzullar üstten değil, alttan erer. Okyanuslar da aynı şekilde erir. Eğer bazı son araştırmalara bakarsak, okyanus sularının hızlı bir şekilde ısındığını göreceğiz. Ayrıca okyanusun alt katmanlarının üst katmanlardan daha sıcak olduğunu göreceğiz. Bu aynı zamanda okyanusun alttan yukarı doğru ısındığını gösteriyor. Bu, bir ısı kaynağının var olduğunu ima eder ve okyanusu alttan ısıtır. Bu çok endişe verici. Magmanın yükseldiği ve muhtemelen bu ısınma ve buzulların erimesiyle deniz seviyesinin yükselmesini tetiklediği gösterilebilir. Bu yüzden endişe verici olarak görüyoruz.